Merhaba arkadaşlar, Alem kanalına hoş geldiniz. Bugün önümüzde gerçekten beş tane işsiz ürün var. Bunları daha önce Fırat görmedi. İlk defa şu an videoda görüyor.
Yani şu an
Senin tepkilerini gerçekten çok merak ediyorum. Başlayalım mı kardeşim?
başlayalım. Ee, bu, bu arada telefon benim. Telefonu da çıkar koy dedi.
Telefon, telefon dışında.
Anlamıyordum, bilmiyorum.
Telefon dışında. Başlayalım mı?
Başlayalım.
Fırat'cığım, ilk ürün ne olduğunu tahmin etmeni istemeyeceğim. İlk ürün rivayete göre telefonun sinyalini kesici bir ürünmüş. Yani şu şekilde bir kap.
Oo, çok önemli adam.
Yani şu an telefon açık. Şu an Fırat'ın telefon sesli de, sesli de değil yani çalıyor ararsak. Koyduk. Hatta şöyle göster, hadi gösterelim. Açık yani şu anda. Göstereyim. Ee, buradan kapattım. Hatta şöyle çevireyim bir de. Bak, mail sesi bile geldi. Şimdi ben seni arayacağım. Bakalım telefon çalacak mı? Bu ürün ne kadar çalışıyor? Göreceğiz.
İşsiz dedi ya. Yani ondan bilemedim. Yoksa böyle ürünler.
Bak şimdi.
<laughs> Fake'in fake lan bu.
Evet, birde bir mükemmel gidiyoruz.
Bir şey söyleyeceğim.
Evet.
Şans vermek istiyorum. Bir de diğer tarafıyla.
Ha, antenin olduğu yeri diyorsun.
Ha ha bir daha.
Hani belki öyledir diyorsun. Tamam, bir de öyle deneyelim. Güzel kardeşim.
Hani iyi niyetimle bir daha ben.
Tamam, tamam. Olabilir.
Yok baba.
Ha? Bu da yani sinyal kesici, kesici diye fena olmayan da bir paraya satılıyor.
Yok abi. Ümit, ümit kesici ya.
Buradan gerçekten ümit kesici. Bir de bir işsiz ürün. Devam edeyim mi?
İşe yaramayan sıfır.
İşe yaramayan, ha, işsiz de değil.
Ne kadar para verdin kulağıma söylesene.
kırk beş elli öyle bir şey.
Şaka yapıyorsun.
Vallahi öyle yani. Heyecanlanmıştım ürünü görünce ama fail oldu.
Tam fail.
Geçiyorum ikinci ürüne. Kelebek. Bunun, bunun şakası olmaz bu arada.
Kelebekli şey sustalı.
Yani bununla gerçekten şaka normal gerçeğiyle yapılmaz bu ama bu bak şöyle, bunun hareketi şu.
Evet. Sustalı. Evet evet seri. Bak şu.
Tarak ya.
Tarak gibi tarak.
Yani böyle bir tarak ya. Ne düşünüyorsun bunun hakkında Fırat? İlk defa gördün. Ne sence bu? Yani nasıl bir ürün sence bu?
Kardeş işsiz. Tam tam işsiz ya.
İşsiz ya. Ha bir de buna şaka da yapılmaz ki. Yani bu düşünsene.
Saç yok, tarıyorum bu arada.
Çok iyi. Ben yani hiç beğenmedim bu arada.
Mükemmel.
Yani şaka için bile beğenmedim.
Plastiği plastik değil. Yani tam bir uyduruk. Tam bir uyduruk yani.
Evet. Bunu normalde yani Fırat böyle ürünler olduğu zaman bana ver hediye et falan der. Bunu hediye et reddemiyorsun yani.
Git babam git ya. Ya böyle bir şey olamaz ya.
Çok kötü ürün ama insan yine de bak şunu yapası bak gitti çalışma.
Bak gitti.
<laughs> Bak çalışma.
Ah! Dur.
Video sonu dayanmadı oğlum.
Dur dur. Bastırma. Ha.
Ha, ha işte rezalet. Evet. ikide iki mükemmel gidiyoruz.
Şş, yani sen yine bunu bana ver.
Evet.
<laughs>
Şimdi devam ediyorum. Ee, üçüncüsü Diamond Selector diyor ama e, şeymiş bu. E, değerli metal, değerli taşları anlayabildiğini iddia ediyor aletin.
Define, define mi buluyor güya?
Değer. Evet. Tamam. Şimdi bu bir de ucu var. Ucunu da açtık. Şu ucunu birazdan. Şimdi değerli taş şu an E hadi kapan. Şimdi bak daha değerli taş görmedi. Oo! Bak bir yüze şey yapayım mı? Yani arttı ama yani bana mı arttı, yüzüğe mi arttı? Mesela bak ben de ben de mesela değerli bir taşım ona göre. Yüzük tamam, yüzüğü yapalım gel.
Yüzükte kafayı yedi ama.
Yok beşe kadar altın o yüzden.
Şu ne? He, ses mi bu?
Ya bir şey söyleyeceğim. Ya şu mesela değerli taş olmadığı çok aşikar ya bunun mesela dur. Değerli taş değil ya.
Evet.
Mesela dur burada gösterelim mesela.
Evet, ötmüyor.
Oğlum değerli taş diyor buna da. sekiz diyor buna da. E bak işte sekize kadar geldi yani.
Ciddi misin? Çek abi.
Vallahi. Oo, hatta çok değerli taş dedi baksana.
Çok değerli. iki lira.
<laughs>
iki lira. Bence para değeri var diyor yani bunun.
Ya olabilir ya. Yani çok hatta bak top iğne. İğne ya. Bak. Yani iğne de beş diyor ya. on üzerinden.
Çeneme batıyordu az kalsın.
Pardon. Çok kötü.
Abi leşmiş ya.
Laf değil.
Laf değilmiş harbiden benim.
Geçiyorum. Bunları bulmak da bu arada bence iş.
Ben, ben tam ona geliyordum yani. Seni de tebrik etmek lazım. Hani bunu nasıl buldun?
Bak bu da işsiz gibi gözüküyor. Aralarındaki en işsizi bu gibi gözüküyor ama işsiz mi sen karar ver. Şimdi bu ne biliyor musun?
Tamam. Ne?
İ ha telefon açık kaldı tabii. Kapat abi.
Sıkıntı yok.
İğneye iplik tapı, tapı, takıcı. Şöyle. Şimdi toplu iğne var ya, toplu iğne normalde iplik geçirmek zordur normal şartlar altında.
Evet.
Şimdi toplu iğneni şuradaki ufak şöyle geçiriyorsun. Geçirdin değil mi?
Hı hı.
Tamam. İpliğin de burada. Buraya basıyorsun. Şöyle. Hafifçe. İ, ipliği böyle koyuyorsun. Tabii tek başınayken bunu yapması yine zor ama. Kapattım.
Bir şey diyeyim mi? İşsizliği bu bayağı iyiymiş.
Ha? Yani bu işsiz diye aldım ama ya aralarındaki en iyisi yine buydu.
Bu gerçekten iyiymiş Melih. Yani aralarında iyi, bu böyle e, güzel de bir ürünmüş harbiden.
Evet bu tam işporta.
Yani biraz şey gibi duruyor böyle. Tam tam işporta.
<laughs> bir lira. Ama bence yine en iyisi bak bu, bu burada burada yüz elli T L var, bundan daha iyi.
İş görür abi.
bir T L'lik daha iyi ya.
Ha yani e, gözü böyle çok iyi görmeyen teyzelerimiz, nenelerimiz, dedelerimiz, yani her neyse onlar
Evet. İçin zaten yazıyor. Made in China. Ee, tam Çin zaten ama işsizin yine iyisi diyelim.
Çin gibi Çin ya. Aynen. İyiymiş yani bu.
Sırada son ürün var. Al senin olsun.
Evet.
Son ürün var.
Bunu çok merak ediyorum.
Biliyor musun olduğunu?
Daha deminden beri kesiyorum onu.
Tamam. Abi şu. Bu radyasyon.
Ben kolye falan.
Evet, kolye gibi ama değil. Ne biliyor musun? Radyasyon ölçücü. Şimdi bak.
Şaka yapıyorsun ya.
Yok vallahi. Şimdi seni arayacağım. Bakalım değişim olacak mı radyasyondan dolayı.
Meşgul diyor zaten sen de. Bir aç, sen beni ara.
Ben arayayım seni.
Abi şu beyazın iddiaya göre, rivayete göre pembe olması gerekiyor radyasyondan dolayı telefonlar. Hadi bir dakika, hadi dur. Hadi kaptan dolayı radyasyon da az diyelim. Hadi. Neler oldu burada? Hah.
Çalıyor mu?
Çalıyor. Çalıyor şurada. Değişim var mı?
İkili radyasyon, beşli radyasyon, full radyasyon.
Oldu mu? Hiçbir şey yok.
Sıfır. Hiçbir değişim yok.
Acayip bir şey ya.
Abi bu ne ya? Bu tam bir kandırmaca ya.
Acayip bir şey değil mi ya?
Nasıl radyasyon ölçücüsün abicim sen?
Evet. Çok çok büyük yalan ya.
Oğlum bunlar sinir stres sahibi eder. Ama ben tebrik ediyorum. Çok sevindim.
Bunları bul...
Yani bunları bulmam büyük başarı yani. Şunu evde bile hazırlayabilirdim. Plastiği pipeti kes koy.
<laughs>
Yani resmen öyle yapılmış. Girişim gibi girişim.
Evet. Evet arkadaşlar bugün birbirinden rezalet, e, bir tanesi hariç, bunu bunu ayrı, o zaman dört tane diyeceğim.
Bir tanesi bu gerçek dört tane.
Dört tane işsiz ürün tanıttık. Bu ürünlerin hepsine o kadar işsizler ki çok, çok oha vermek istiyorum. Çünkü bu da başarı.
Bu başarı bence de.
Yani bunun çalışmaması da büyük başarı diyerek videoyu kapatıyoruz. Kapatırken de
Saçlarımızı tarıyoruz. Görüşmek üzere.
kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.